Sevgili Balık Burcu, hoş geldin Haziran ayı bakımına. Nerelerdeydin? Ben de buradaydım. Beni soruyorsanız. Dün bakacaktık ama kısmet bakamadık. Bugün bakalım. Sağdan, soldan, yandan ses gelirse kusura bakmayın. Buradan gelen bir ses değil. E, yukarıdakileri de susturamıyorum. Geliyorum hemen canım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir bakalım. Netleştirsin. Şimdi netleştirmiyor daha. Heh, böyle, böyle. Şeyle başlasaydım flaşla. Flaşla başlamadım. İçi karanlık çıktı. Işığı şöyle yakalayabilir miyiz? Tamam. Bak canım benim. Şimdi bir boşluk evren olabilir. Bir boşluğun olabilir. Bu boşluğu doldurmak için para harcıyor olabilirsin. Dikkat et. Senin boşluğun çaresi başka bir şey de olabilir. Şimdi devasa bir hayvan yatıyor altta. Aslında koca bir tırtıl var. Koca bir tırtıl bak. Bacakları falan her şey bükülmüş yatıyor. Bu tırtılın üstünden de bir sürü yol çıkmış. Bir sürü ayrı ayrı yollar. Yeni bir dönemeçtesin. İster ilahi dönemeçte, ister başka bir şeyde yolların açılıyor. Bu tırtıl yenilenme, tazelenme öncesi durgunluk ve boşluktur. İşte o boşluk her neyden, o durgunluk her neyden olursa olsun yenilenme öncesi olduğunu unutma. Onun için canını sıkma. Yani durgun geçiyor, bitkin geçiyor, gerileme dönemindeyim. Hayır, değilsin. Devamını çok güzel şekilde göreceğim bir sürü yolların var. Tabi oradan siz göremiyorsunuz ama şurada tane tane yollarınız tırtıl boyunca devam ediyor. Şimdi burada bu vardı. Peki şuraya gelelim.
Şimdi baktığım zaman burada evlenme isteği olan birini görüyorum. Eğer evliliğiniz var yolunda gitmiyorsa belki onun için bir takım çalışmalar yapmak. Değil, ben bu evliliği sonlandırmak istiyorum. Başka şekilde bir olay istiyorum. Aman ya da iş. Yani burada sonlandırmak, başka bir yerde işe başlamak. Bakın bunlar kafaya konulmuş. Er ya da geç düşünce oluşumu zaten tamamlanmış. Eylem boyutuna gelmişsiniz. Tam da eylem boyutunda sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yani o işi yapacağım da param yok. Onu gerçekleştireceğim de şunum yok. Ama cesaret var, ama düşünceler var. Güzel. Eyleme de ramak kalmış. Haziran'la birlikte eylemlerini planlı şekilde hayata geçirebilirsin. Fakat diyorsan ki ben dalımda kurudum kaldım abla. Yani ben de evlenmek istiyorum. Ee, koklanmamış bir çiçeğim, buralarda kaldım, böyle kaldım. Kısmetin geliyor. Kısmetin kapında bitivermiş. Zaten hafif gönül verdiğiniz biri var gibi de ben hissettim. O his, eğer aklımda, kalbimde biri var diyorsan kapında o bitivermiştir. Yok, kimse yok. İşte bulamıyorum zaten, tam da üstüne bastın diyorsan sana boyu boyuna, huyu huyuna uygun biri. Böyle dünya evine girebilirsin diyelim. Kısmetlerin artıyor, çoğalıyor. T, E, R, L, F harfi olan bir şey senin kalbine giriyor. Bu harfleri olan bir şey senin gönlüne hitap ediyor. Öyle çıkmış harfler. Artık bir şehir, bir ülke, bir kimse, bir yer. Sanki sana gel dercesine. Tamam, burada böyle. Şimdi baktığım zaman sırt bel bölgenizde sıkıntılar olabilir. Ben yine onu da söyleyeyim. Bakın öyle net gördüğüm şeyleri ifade ediyorum. Sonra bana diyorlar ki vay doktor kesildin başımıza. Ben yani tedavi yöntemi mi sunuyorum? Böyle bir rahatsızlığının ön planda olduğunu ve hayatını etkilediğinden bahsediyorum. Bakın bel ve boyun bölgesi sıkıntılı. E bu biraz da e, kahve falımızı uyarlayalım. Yani sırtında yüklerin olabilir.
Omzuna binen yüklerin olabilir. Onlardan sıyrılıyorsun. Kalbinde bir soru işareti var. Halen çözemediğin bir şey var. Çok büyük bir soru işareti. Eğer bu hamleleri, bu eylemleri Haziran'a dökebilirseniz cevaplar da peş peşine geliyor. O kişiden, o yerden, şundan, bundan çoğalıyor. Bir konuda paranızı kaybettiğinizi düşünüyor gibisiniz ya da paranızı kaybetmiş olabilirsiniz. Para kaybettiren bir şey belki. Ama geri dönüşü güzel olacak şeyler var. Kaybettiğini düşünme. Ya belki deneyim olarak döndü, belki de başka bir şey. Helal para geri döner, gelir, bulur sizi. Peki alt tabağımıza bakalım. Şu yanında da bir şey var mıydı? Oraya da çevireyim de. Hmm, bak. Bir kalpten balon uçmuş, iki de yanında kimse var. Muhabbetiniz çoğalıyor. Sevdiğiniz insanla yakınlaşma istiyor gibisin. Olumlu bir dönüt istiyor olabilirsin. Bunun hayali gerçeğe yansımış. İçtekinin dışa tezahürü de. İçten ne düşünüyorsan dışa tezahürü o şekilde olacak. O zaman sen içine aydınlık tutmalısın. Yani içinden olumlu düşünceler, duygular geçmeli ki hayattan o esintiyi alabilesin. Çünkü balon şeklinde bir kalp, hayali ama yanında gerçekleşmiş olan iki kişi. İçine bakıyordum. İçinde bir mücadele isteği var. Senin yarım kalmış da bir davan var. Mücadeleye devam ediyorsun. Kılıçlar falan çekilmiş artık. Benimdir dediğin enerji için mücadelen var.
Bir yerde yalnız başına bir kağıt, bir bir şeyle uğraşıyorsun böyle. Yazıyorsun, çiziyorsun, bozuyorsun. Mesaj yazıp siliyorsun belki. Yazmak istiyorsun, yazamıyorsun belki. Bak burada senin için şöyle bir karanlık bir sayfa var. Yani derin bir sessizlik, bir boşluk. Yazsam yazmaz, yazmasam yazmaz. Yani böyle bir ikilemde kalmışsın ya da bir şeylerden, bir yerlerden haberler, olumlu etkileşimler bekliyorsun. Bunu alamıyor olabilirsin. Ama çok geçmeden inşallah yönünü çeviriyoruz ve hareketlenme başlıyor. Devam etmekte olan bir şansın var, kullan. Devam etmekte olan şansına iyi sarıl. Evet, böyle. Hata yapmaktan korkan ve çekinen bir tarafın varsa hata yapmaktan çekinmeyeceksin belki. Yani tabii ki eğrisini doğrusunu bileceksin. Ee, kul da hatasız olmaz. Belki işte hatamdan kabul eder mi ya da ben onu eder miyim falan, işte bunları belki çok kafaya takmayacaksın. Yani riski alacaksın belki. Bunu demek istiyorum. Yoksa hata yapayım, günah işleyeyim, kötülük yapayım falan değil. Yani bir takım olumlu neticesini olumlu almak istediğin bir takım şeylerde riske edeceğin şeyler olacak elbet. E, yanılma, deneme yanılma yöntemiyle öğreneceğin şeyler de mevcut. Bunlardan bahsediyorum. Böyle enerjiler çıkıyor. Ee, burada da güzel insanlarla bir aradasın. Sevdiğiniz ortamlar, muhabbetler başlıyor. Peki canım, kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Haziranınız güzel geçsin diyelim. Evet, kapatmaya çalışıyorum. Bir sıkıntı oldu.